Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Tepedeyiz arkadaşlar yine. Hava bugün biraz serin, yavaştan ilerliyoruz. Serin olması hayvanlar için güzel. İlerleyeceğiz. Tepeden aşağı ineceğiz. Çeşmeye gideceğiz. Sonra tekrardan yukarıya doğru yavaş yavaş tekrardan geldiğimiz yoldan arkadaşlar eve doğru gideceğiz. Bakalım bir günümüz daha nasıl geçecek. Başlayalım bakalım. Uzun zamandır arkadaşlar yılan görmüyordum. Bugün gördüm ölü bir yılan. Galiba dün ölmüş. Şuraya baktığımızda burada darbesi var. Küçük bir yılanmış. Çıt çıt. Rengi dur be. Rengi boz yılan değil de daha çok kahverengimsi. Kahverengimsi bir yılanmış. Genellikle hep boz renkte oluyordu. Ya dur dur dur, ölmüş bu, ölmüş. Ölü yılanı mı avlıyorsun? Şşş, dur. Şşş. elli santim var ya boyu. Şşş. Şşş. Evet. Dur be, ölü yılanın abi. Ha, sanki yiyecek. Köpekler arkadaşlar yılanı yemiyor. Yılanı alıyorlar. Eğer canlıysa boğuyorlar. Eğer canlı değilse alıyorlar. Dolaştırıp tekrardan bırakıyorlar. Yılanda ne, ne varsa köpek yemiyor. Ama köstebek olsun ya da kaplumbağa olsun bunları köpekler yiyor. Kaplumbağayı tabii ki e, yedirttirmiyoruz. Köstebeği zaten kolay kolay yakalayamıyorlar. Yakalarlarsa affetmiyorlar.
Yılan da tabii ki bilerek isteyerek öldürtmüyoruz ama köpek bizim yanımızda genellikle tutmuyor yılanı. Uzakta tutuyor. Boğup getiriyor ya da uzakta tutuyor. Biz gidene kadar öldürüyor. Affetmiyorlar yılanı. Çok büyük yılansa tabii ki öldüremiyorlar da normal boyuttaki yılanları öldürüyorlar. Şimdi çeşmeye doğru gidiyoruz. Çeşmede sulayacağız. Bu bölgedeyiz tekrardan. Bu bölgede ot var, e, su da var. O yüzden arkadaşlar birkaç defa bu bölgeye geliyoruz. Hatta bir haftadır. Bakalım. Ayçiçek tarlaları biçildiğinde artık diğer taraflara gideceğiz. Ee, şimdi ayçiçek tarlaları olduğundan dolayı köylere fazla yaklaşamıyoruz. Hayvanlar tarlalara doğru yöneliyor. Bu hem bizi zorluyor hem de köylülerle aramızın bozulmasına sebep oluyor. Tarlaya girerse tabii ki. Şu an buralar bizi idare ediyor. Buranın da şöyle bir şey var. Burası biraz taşlık bölge. Yani etraf falan genellikle taşlık bölge. Hayvan yukarıdan aşağı inmekte zorlanıyor. Aşağıdan yukarı çıkarken de e, yavaştan çıktığından dolayı çok fazla zorlanmıyor. Ama çeşmeye inerken hem biz hem hayvanlar zorlanıyor arkadaşlar. Gidelim bakalım çeşmeye, sulayalım.